Arkadaşlar merhaba, bu video bilgi amaçlıdır. Reklam veya satış içermez. İyi seyirler. Cialis beş miligram tablet nedir, yan etkileri nelerdir ve ne için kullanılır? Cialis beş miligram açık sarı renkli film kaplı tabletler halindedir. Tabletler badem şeklindedir ve bir yüzünde C beş işareti bulunur. on dört veya yirmi sekiz tabletlik blister ambalajlardadır. Cialis, fosfodiesteraz tipi beş inhibitörleri olarak adlandırılan ilaç grubuna dahildir. Cialis beş miligram yetişkin erkeklerde şu hastalıkların tedavisinde kullanılır. Erektil disfonksiyon, cinsel aktivite için gerekli penis sertleşmesinin sağlanamaması veya sertliğin korunamaması durumudur. Cialis'in cinsel aktivite için uygun penis sertleşmesinin sağlanması yeteneğini önemli ölçüde geliştirdiği göstermiştir. Cinsel uyarıyı takiben Cialis, penis içerisindeki kan damarlarının gevşemesine yardımcı olarak kanın penis içerisine akışını sağlar. Bunun sonucunda peniste sertleşme gerçekleşir. Eğer sertleşme sorununuz yoksa Cialis yardımcı olmayacaktır. Cinsel uyarının olmadığı durumlarda Cialis'in tek başına işe yaramayacağı önemle göz önünde bulundurulmalıdır. Bu nedenle sizin ve partnerinizin sertleşme sorunu tedavisi için ilaç almıyormuş gibi ön cinsel aktivitede bulunması gerekmektedir. İyi huylu prostat büyümesine bağlı alt idrar yolları bulguları, prostatın yaşla birlikte büyüyerek idrar yapmaya başlamada zorlanma, idrar torbasının tam boşalamaması ve daha sık olarak hatta gece bile idrara çıkma gerekliliği şeklinde tanımlanabilen bir durumdur. Cialis, kan akımını artırarak prostat ve mesane kaslarını gevşeterek benign prostat hiperplazisinin semptomlarını azaltabilir. Tedaviye başladıktan sonra Cialis'in iki hafta içerisinde üriner semptomlarda düzelme sağlamaya başladığı gösterilmiştir. Cialis'i kullanmadan önce dikkat edilmesi gerekenler ise Cialis'i şu durumlarda kullanmayınız. Eğer tadalafil veya Cialis'in içeriğindeki diğer maddelerden herhangi birine karşı alerjiniz varsa, herhangi bir formda organik nitrat veya amil nitrat gibi nitrik osit içeren ilaçlar kullanıyorsanız, ciddi kalp rahatsızlığınız varsa ya da yakın zamanda kalp krizi geçirdiyseniz, stabil olmayan göğüs ağrısı ya da cinsel birleşme sırasında göğüs ağrınız varsa, kontrol edilemeyen kalp ritim bozukluğunuz varsa, tansiyonunuz çok düşükse ya da kontrol altına alınamamış yüksek tansiyonunuz varsa, yakın zamanda felç geçirdiyseniz. Cialis'i şu durumlarda dikkatli kullanınız. Cialis'i kullanmadan önce doktorunuzla konuşunuz. Cinsel aktivite kalbinizi ekstra bir zorlama yaptığından kalp hastalığı olan hastalarda olası bir risk taşır. Bu nedenle kalp problemleriniz varsa doktorunuzu bilgilendirmelisiniz. İyi huylu prostat büyümesi ve prostat kanseri benzer belirtiler gösterebilir. Doktorunuz benign prostat hiperplazisi tedavisine başlamadan önce sizi prostat kanseri ya da benzer diğer ürolojik belirtiler açısından kontrol etmelidir. Cialis'in prostat kanseri tedavisinde kullanılması önerilmemektedir. Kırmızı kan hücrelerinin anormalliği, kemik iliği kanseri, kan hücrelerinin kanseri veya peniste şekil bozukluğunuz varsa, ciddi karaciğer problemleriniz varsa, ciddi böbrek rahatsızlığınız varsa, peniste herhangi bir cinsel isteğe bağlı olmaksızın sık ve uzun süreli sertleşme varsa, görmede ani azalma ya da görme kaybı yaşadıysanız Cialis'i kullanmayı bırakınız ve derhal doktorunuza başvurunuz. Cialis kadınların kullanımı için değildir. Bu uyarılar geçmişteki herhangi bir dönemde dahi olsa sizin için geçerliyse lütfen doktorunuza danışınız. Cialis'in yiyecek ve içecek ile kullanılması, Cialis'i aç veya tok karnına kullanabilirsiniz.
Olası yan etkileri ise tüm ilaçlar gibi bu ilacın içeriğinde bulunan maddelere duyarlı olan kişilerde yan etkiler olabilir. Bu etkiler normalde hafif ve orta derecede arasındadır. Şu durumlardan biri olursa Cialis'i kullanmayı durdurunuz ve derhal doktorunuza bildiriniz. Alerjik reaksiyon, göğüs ağrısı, Cialis'i kullandıktan sonra uzamış ve ağrılı sertleşme. Eğer bunun gibi dört saatten daha uzun süre sertleşme ile karşılaşırsanız hemen doktorunuza başvurunuz. Ani görüş kaybı. Yaygın yan etkileri baş ağrısı, sırt ağrısı, kas ağrıları, kollar ve bacaklarda ağrı, yüzde kızarma, burun tıkanıklığı, hazımsızlık. Yaygın olmayan yan etkileri baş dönmesi, mide ağrısı, bulantı, kusma, reflü, bulanık görme, göz ağrısı, nefes almada zorluk, idrarda kan varlığı, uzamış sertleşme, çarpıntı hissi, hızlı kalp atımı, yüksek tansiyon, düşük tansiyon, burun kanaması ve kulaklarda çınlama, ellerde, ayaklarda ve bileklerde şişme ve yorgun hissetme. Seyrek yan etkileri bayılma, nöbet ve geçici hafıza kaybı, göz kapaklarının şişmesi, kırmızı gözler, ani duyma azalması ya da kaybı, kurdeşen, idrar yolundan kan gelmesi, menide kan varlığı ve terlemede artış. Cialis'i kullanan erkeklerde kalp krizi ve inme rapor edilmiştir. Bu erkeklerin çoğunda bu ilacı kullanmadan önce kalp problemleri olduğu biliniyordu. Tek veya her iki gözde seyrek olarak görme yeteneğinde kısmi, geçici veya kalıcı azalma veya görme kaybı rapor edilmiştir. Klinik araştırmalarda Cialis'i kullanan erkeklerde görülen bazı ilave seyrek yan etkileri ise migren, yüzün şişmesi, yüzün veya boğazın şişmesine neden olan ciddi alerjik reaksiyonlar, ciltte kızarıklık, gözlere giden kan akışını etkileyen bazı bozukluklar, düzensiz kalp atımı. yetmiş beş yaş üzerinde Cialis'i kullanan erkeklerde baş dönmesi yan etkisi daha sıklıkla rapor edilmiştir. altmış beş yaş üzerinde Cialis'i kullanan erkeklerde ishal yan etkisi daha sıklıkla rapor edilmiştir. Eğer bu kullanma talimatında bahsi geçmeyen herhangi bir yan etkiyle karşılaşırsanız doktorunuzu veya eczacınızı bilgilendiriniz. Cialis beş miligram tablet nasıl kullanılır? Cialis'i kullanırken her zaman doktorunuzun söylediği şekilde alınız. Eğer emin değilseniz doktorunuza ya da eczacınıza danışınız. Önerilen doz her gün yaklaşık aynı saatte alınan günlük bir kez beş miligramlık tablettir. Doktorunuz Cialis'e verdiğiniz cevaba göre doz ayarlaması yapabilir. Cialis tabletler ağız yoluyla kullanılır. Alkol kullanımı geçici olarak tansiyonunuzu düşürebilir. Eğer Cialis aldıysanız ya da almayı düşünüyorsanız ayağa kalktığınızda baş dönmesi riskini artırabileceğinden fazla alkol alımından kaçınınız. Erektil disfonksiyon tedavisinde ise genel olarak önerilen doz öngörülen cinsel aktiviteden en az otuz dakika önce alınan on miligram yani iki çarpı beş miligramdır. on miligram Cialis'in yeterli bir etki göstermediği hastalarda doz yirmi miligrama yükseltilebilir. Günlük maksimum bir doz kullanılmalıdır. Cialis'in on miligram veya yirmi miligramlık dozları da öngörülen cinsel aktiviteden önce alınmalıdır ve sürekli günlük kullanım için önerilmemektedir. İlişki öncesi Cialis daha sık kullanıma ihtiyaç duyan hastalarda hastanın tercihine ve hekimin değerlendirmesine göre en düşük günlük doz düşünülebilir. Bu hastalarda önerilen doz günde bir defa beş miligram olmakla birlikte bireysel ihtiyaca göre günde doz bir defa iki buçuk miligrama düşürülebilir. Günde bir kez alınan Cialis günün yirmi dört saat içinde cinsel uyarı olduğu herhangi bir zamanda sertleşme sağlar. Günde bir kez alınan Cialis haftada iki veya daha sık cinsel aktivite beklentisi olan erkekler için uygundur. Cinsel uyarı olmadığı durumlarda Cialis'in etki etmeyeceği bilmeniz gerekmektedir. Bu nedenle sizin ve partnerinizin sertleşme sorunu tedavisi için ilaç almıyormuş gibi ön cinsel aktivitede bulunmanız gerekmektedir.
Alkol kullanımı sertleşme yeteneği olumsuz yönde etkileyebilir. İyi huylu prostat büyümesine bağlı alt idrar yolları bulgularının tedavisinde ve hem erektil disfonksiyon hem de iyi huylu prostat büyümesi olan hastaların tedavisinde ise önerilen doz her gün yaklaşık aynı saatte alınan günde bir kez beş miligramlık tablettir. Benign prostat hiperplazisi için beş miligram Cialis'in kullanımını tolere edemeyen ya da bu dozun etkili olmadığı hastalarda alternatif tedavi seçenekleri değerlendirilmelidir. Cialis'i günde bir kezden fazla almamalısınız. Uygulama yolu ve metodu ise Cialis tabletler yalnızca erkeklerde ağız yoluyla kullanım içindir. Tableti bütün olarak bir miktar su ile yutunuz. Cialis aç veya tok karnına alınabilir. Değişik yaş gruplarında kullanımı ise çocuklarda kullanımı Cialis on sekiz yaş altındaki çocuklar ve ergenlerin kullanımı için uygun değildir. Özel kullanım durumu yoktur. Eğer Cialis'in etkisinin çok güçlü veya zayıf olduğuna dair bir izleniminiz var ise doktorunuz veya eczacınız ile konuşunuz. Cialis'in saklanması. Cialis'i çocukların göremeyeceği, erişemeyeceği yerlerde ve ambalajında saklayınız. Cialis tabletler nemden korunmak için orijinal ambalajında ve yirmi beş derecenin altındaki oda sıcaklığında saklanmalıdır. Son kullanma tarihiyle uyumlu olarak kullanınız. Bu tür videolar izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. İyi seyirler.